Diklesene. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Wave 39'dayız. Kappa kapısı bitiriyoruz. Fakat düzgün tutar mısın ya? Ben niye bunu alayım ya? İlk oluşumuyla bırak. Gördüğünüz gibi amacımız cyborg attırmak ama olmaya da bilir. Lan lan öleceğim. Merhaba, sen tutamıyorsun ya. Evet, son şeyi keseceğiz.
Kime?
Sen yapamazsan hayatta bu kapıyı yapamam. Bırak. Ben de kameraya mı bakayım, şeye mi bakayım? Bir ekran kayıt programı indiremiyoruz. Şaka gibi. Ama komik değil. Hadi arkadaş, ölür müsün? Bir gemi benim değil bu arada arkadaşlar. TR2 3 oynamıyorum ben de, bir arkadaş rica etti. Kappayı yapar mısın abi, ben yapamıyorum dedi. İki defa da yapmıştım ben bunu. Ama bu sefer cephanesi az. O yüzden canım bitti ya. Dur, başka bir şey taktik bulalım. Elit. Sarı beşli ya, kırmızı daha çıkmış. Tam o köşeye kaçıyor. Evet. Şimdi indirmeye gidiyoruz. Arkanda beni görüyorlar. At versem at versem. Ama Adana sıcak, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi ilk dolaşımı kesmeyik de. Bence bir cyber attırırız bu sefer. Hep attıramadık ama. Bu sefer olacak. Zayıf halka yapmışsın içine. O kadar çok kesmişler ki adamı. Evet, şimdi şey atmaya gerek var mı ya? C C C. Tamam, Sentinel de çok taş taşlı bir gemi ya. Evet, bakalım. Sevilecek miyiz? Sentinel'i niye geçtim? %5 kalkan delmesi varmış. O yüzden Sentinel geçtim. Yoksa Diminisher olurdum genelde. 5000 diyorum. Evet, bakalım ne ödül atacak, merak ettim. Evet, bekliyoruz. Hani lan hiçbir şey atmadı mı? Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey atmadı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle kapının ben. İnsan bir cyber atar, bir meseme kulağı atar ya. Ayıptır ya. Hadi hoşça kalın.